Efendim.
Alo.
Alo.
İyi geceler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yiğit ile görüşeceğiz biz.
Evet, buyurun benim.
Şimdi kardeşim suç takip merkezinden arıyoruz biz. Şöyle rahat bizimle konuşacağın, sorduğumuz her soruya rahatlıkla cevap vereceğim bir yere geç bakayım.
Tamam, bir saniye.
Hadi hadi acelemiz var, daha 50 kişiyi arayacağız hadi.
Tamam abicim, bir saniye. Evet abi, buyur söyleyin.
Konuştuğun telefonun markası, modeli nedir?
3.
Tamam. Sen bunu bu Çankırı yolunda ayarladın değil mi? Ha?
Evet abi buldum, nereden biliyorsunuz?
Bu telefonun sahibi bak e-mail numarasından seni biz aylardır takip ediyoruz. Bu telefonun sahibi öldürüldü kardeşim. Parası pulu her şey.
Ne?
Telefonun sahibi öldürüldü.
Abi yapma gözünü seveyim, nasıl öldürülür ya?
Telefonun sahibi öldürüldü. Parası pulu telefonu her şeyi gasp edilmiş. Biz de eşinin ısrarı üzerine telefonun e-mail numarasından faturasından e-mail numarasını aldık, takip ediyoruz. Ortaya sen çıkıyorsun.
Abi ne yapacağım ben ya?
Abisi ne yapacağımı falanı filanı yok. Sen anlatacağım, biz yazacağız. Nasıl oldu olay?
Abi ben gidiyordum, çiçeklerin arasında buldum, telefonu aldım. Ben nereden bileyim öldürdüklerini? Ben mi öldürdüm?
Vallahi bilmiyorum, anlatacaksın anlayacağız. Sen mi öldürdün, başkası mı öldürdü? Yoksa siz mi öldürdünüz? Kaç kişisiniz siz? Kaç kişi buldunuz telefonu? İsim söyle bana.
Abi vallahi ben tek buldum telefonu.
Oğlum bana yalandan yere yemin etme. Nasıl tek buldun? Tek başına yolda yürüyordu. Ben de her gün çiçeklerin, bağların, bahçelerin arasından geçiyorum. Niye ben bir şey bulmuyorum? He?
Ne bileyim abi, ben dayım.
Sen şimdi onu bunu... Kes sesini, soruları ben sorarım burada. Ben sana diyorum ki şimdi bana olayı anlat. Ben de buraya ona göre yazacağım. Sen şu an evdesin değil mi?
Evdeyim abi.
Ama arkadaşlar az sonra ikametgah ettiğin evden gelip seni alacaklar. Bununla alakalı bilgin olsun. Ama onlar gelene kadar ben sana birkaç tane daha soru soracağım. Tam ne zaman?
Abi gözünü seveyim, annem bir öldürür beni ya.
Ya bırak şimdi. Bırak şimdi annen mannen falan filan, geç bu işleri. Ona kalmadan zaten biz gerekeni yapacağız. Ne demek annem gel öldürür? Oldu. Gidelim adamı öldürelim, telefonunu alalım. Ondan sonra peşini bırakalım bu işin. Niye? Annem gel beni öldürür. Yok ya. Herkesin annesi var. Benim de annem var. Ben gidip adam öldürüyor muyum?
Ya vallahi ben yapmadım. Kim öldürdüyse öldürmüş.
Nasıl ben yapmadım oğlum? O zaman bana kimin yaptığını söyle. Sen niye bu telefonu bulup da gelip kardeşim ben telefon buldum şöyle oldu böyle oldu diye anlatmıyorsun? Ben sana söyleyeyim niye yapmadığını. Adamı siz öldürdünüz, telefonu aldınız, gelirseniz ortaya çıkacak değil mi?
Abi yok vallahi niye öldüreyim ben adamı ya?
O zaman oğlum o zaman niye haber vermiyorsun bize? Biz bu telefonu bulduk kardeşim, alın bu telefon kiminse sahibini bulun diye. İlla biz mi arayıp bulacağız sizi?
İyi.
Telefon bulmuşsun söylemezsin, böyle de mevzu üstüne patlar. İsim söyle bana, kaç kişisiniz?
Abi vallahi ben tekim, ben kimseyi öldürmedim adam.
Tamam, bu telefonun sahibini nereden tanıyorsun sen?
Tanımıyorum abi, nereden bileyim kadın mı erkek mi?
Nasıl tanımıyorsun?
Nereden bileyim ben?
Nasıl tanımıyorsun? Sence kadın mı erkek mi, hangisi?
Ne bileyim abi, Bilmem.
Osman adında bir adam bu telefonun sahibi. Tamam mı?
Allah. Abi ben nereden bileyim ya? Kim öldürdüyse öldürmüş adamı, atmış köşeye telefonu falan.
Tam ne zaman buldun bu telefonu tam?
Abi geçen yaz buldum ben.
Geçen yaz buldun. Yazık günah adamın cesedi koktu. Sen hala getirip bu telefonu teslim etmiyorsun be. Hala getirip... Oğlum tamam telefonu buldun. Hadi bu tamam sıkıntı değil. Tamam diyelim ki adamı sen öldürmedin. Ki bence sen öldürdün. Ama diyelim ki sen öldürmedin. Niye getirip telefonu teslim etmiyorsun kardeşim ben telefon buldum diye? He?
Abi nereden bileyim? Vallahi billahi bilmiyorum ya.
Öyle vallahi ise billahi falan bu yeminle falan olacak işler değil bunlar. Olay gününü bana anlat. Olay günü sabah evden mi çıktın? Nereden çıktın sabah? Ha?
Abi dayımlarla birlikte çıktık. Ben nereden bileyim ya?
Tamam bir dakika, bir dakika dur şimdi, bir dakika dur şimdi. Bir de işin içine dayın girdi. Demin tektin şimdi dayın girdi. Dayının adı ne?
Osman.
Dayının adı da Osman.
Evet.
Hayırdır bu dayınla bir alakalı? Bak ölen adamın adı da Osman. Ben iyice kıllanmaya başladım şimdi.
Yok abi nereden bileyim ben ya?
Dur. Dayısının adı Osman. Nerede oturuyor bu dayın?
Abi Çankırı'da oturuyor.
Tamam şunun bir dayısına da ulaşın. Şurada var bilgileri. Şunun bir dayısına da ulaşın bakayım. Kimmiş neymiş ne değilmiş. Evet dayınla beraber çıktın anlat.
Abi geliyorduk Ankara'ya. Vallahi yolda buldum telefonu ya.
Oğlum niye ağlıyorsun? Hem adamı öldüren benim karşımda niye ağlıyorsun? Olayı anlat diyorum ben sana.
Abi nereden?
Hayır.
Nereden bileyim abi ya?
Bir dur, bir dur, bir sakin. Bir dakika dur şimdi bir sakin. Dayınla beraber çıktın. Nereden çıktınız?
Abi Çankırı'dan çıktık Ankara'ya geliyorduk yolda. Papatya toplarken çiçek bulduk. Nereden bileyim telefon bulacağımızı, adam öldüğünü ya.
İki tane kazık kadar adamın ne işi var papatyayla? Kimi kandırıyorsun sen? Kes sesini dur sus sadece sorduklarıma cevap ver. Adam orada büyük bir ihtimal o çimenlerin kırların üstünde yatıyordu. Telefonu yanındaydı. Alırken uyandı. Kestiniz bir taraflarını attınız değil mi adamı? He?
Yok abi vallahi billahi atmadık.
Ya bırak bu işleri. Aa bırak bu işleri. Bu işleri bırak. Dayın nerede oğlum senin? Senin dayın nerede?
Çerkeş'te abi.
Nerede? Şu an nerede senin dayın?
Çankırı'da.
Niye kaçtı gitti oraya? Ha?
Abi evi orada, oğulları falan hep orada. Ne yapalım, ben de Ankara'ya git.
E tamam o gün senin yanında ne işi vardı o zaman bu adamın? Ha?
Ankara'ya getiriyor abi beni ya.
Tamam olayı bak doğru düzgün anlat. Sen sadece benim dediklerime tamam de okey de. Tamam mı kardeşim? Bunlar zaten kayıt ediliyor. Bu senin ifadenmiş gibi olacak. Anladın mı?
Tamam abi, tamam.
Ha. Olay günü dayın Osman'la beraber evden çıktın değil mi?
Evet abi.
Tamam o çiçekliğin yanından geçerken adamı uyurken gördünüz değil mi kardeşim?
Yok abi vallahi yormadı ya.
Nasıl yok oğlum? Hayır öyle bir şey yok. Nasıl oldu o zaman? Bana nasıl olduğunu anlat.
Abi bulduk gittik öyle, ben nereden bileyim adamın öldüğünü.
Telefonun yanında hiçbir şey yok muydu başka?
Yok da abi ya, bir tek telefon vardı ya.
Bırak bu işleri, adamın 2000 lira da parası varmış cebinde. Niye yalan söylüyorsun bana?
Ne? Abi vallahi biz almadık, yemin ediyorum ben bir telefon buldum ya.
Tamam ben şimdi dur bir ben anlatıyorum şimdi.
Bulmaz olaydım ya.
Sen dayınla beraber çıktın tamam mı? Duydun mu?
Tamam abi.
Ha, o çiçekleri görmüş olduğunuz yerin orada o adam yatıyordu. Yatıyor muydu adam, ayakta mıydı?
Abi adam adam yoktu ya.
Oğlum ikisinden birini söyleyeceksin. Ya adam yatıyordu diyeceksin ya ayaktaydı diyeceksin. Benim dediğime eyvallah diyeceksin. Yatıyor muydu ayakta mıydı?
Yatıyordu abi.
Tamam adam yatıyordu.
Telefon yanında mıydı, cebinde miydi? İkisinden biri, başka bir şey söyleme bana. Ya yanındaydı ya cebindeydi diyeceksin.
Yanımdaydı.
Tamam, telefon yanındaydı. Yavaş yavaş sokuldunuz değil mi? Telefon güzel çünkü, değil mi?
Evet abi.
Tamam. İlk hamleyi kim yaptı, sen mi dayın mı? Bak çok önemli, delikanlı gibi söyle bana.
Ya abi hamle mamle yapmadık ya.
Lan bırak bu işleri, adam durup dururken mi verdi telefonunu? Madem kendi gönül rızasıyla verdi, niye öldürdünüz adamı? Ha?
Abi vallahi hamle mamle yapmadık ya.
Tamam gözüm.
Yerdeydi telefon.
Telefon yerdeydi, adam neredeydi? Ha?
Adam da yoktu ya. <laughs>
Tamam, mevzuyu hallettikten sonra adamı nereye attınız kardeşim? Benim için bu önemli.
Ya abi adamı atmadık biz bir yere, adam da yoktu ya.
Nasıl atmadınız? Orada mı bıraktınız?
Yok abi ya.
Oğlum adam 9 yerinden bıçaklanmış.
Ne? Aman abi yapma gözünü seveyim, nasıl bıçaklanmış?
Adam 9 yerinden bıçaklanmış. Onu da tamamen geçtim. Bu dayın nerede senin? Senin dayın niye kaçtı şimdi? Ha?
Abi dayım Çerkeş'te oturuyor, Çankırı'da oturuyor, oğullarının yanında. Adamın ne günahı var şimdi?
Kaç yaşında dayın?
45 yaşında.
Tamam, bizim çocuklar birazdan şimdi gelip alacaklar seni. Yanına biraz bir miktar para al, tamam mı? Evde kim var şu anda sizin?
Annemle babam var abi ya, içeride konuşuyorum duymasınlar diye.
Tamam, annene babana da söyledi ki az sonra arkadaşlar gelip beni alacaklar. Bir süre onların misafiri olacağım de. Bana birazcık para verin de. Yanına temiz don atlet de al. Çünkü uzun bir süre göremeyeceksin onları, tamam mı kardeşim?
Ya abi yapmayın gözünü seveyim abi ya.
Uzun bir süre göremeyeceksin. En azından ilk mahkemene kadar göremezsin onları. Duydun mu kardeşim benim?
Duydum abi duydum.
Ya öyle yapmayın etmeyin falan bana söylemeyeceksin bu işleri. Bu işleri yaparken beni ilgilendirmiyor öyle ya, el alemin malı sana yar olur zannediyorsun değil mi?
Bulmaz olaydım bu telefonu ya.
En az bakayım işin ucunda cinayet de en az 25 sene yatarsın aslanım. Anladın mı?
Ne? Abi ne yaptın, gençliğimin yarısı gitti.
En az 25 sene yatarsın diyorum. Başka da bir şey demiyorum sana. Evdesin değil mi şu? Bak sakın kaçmaya maçmaya kalkışma. Evde kim varsa onları aldırırım. Duydun mu beni?
Yok abi vallahi evdeyim, oturuyorum duruyorum burada.
Tamam. Tamam dur bakayım. Başka, başka, başka. Senin adın Yiğit değil mi? Yiğit Haklı senin adın değil mi?
Evet abi.
Tamam. Senin Onur Salantur diye bir arkadaşın var mı?
Var abi.
O beni aradı, dedi ki Serdar abi Best FM'de arkadaşım Yiğit'e bir telefon şakası yapar mısın dedi. Ben de onu yaptım.
Abi ölüyordum gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz ya? Ölüyordum ben burada.
<laughs> Git bir elini yüzünü yıka. Dur benim de sinirim bozuldu. Git bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel, tamam mı?
Tamam abi.
Öyle bir şey yok. Ölüm ölü falan filan bir şey yok da bak bu sana bir işaret olsun. Bence o telefonu götür, ben buldum de ver yani. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi tamam.
Tamam dur, sen bir elini yüzünü yıka bak, akşam kendini dinlerken güleceksin. Emin ol buna. Artık ne diyeyim yani daha sana. Eğer iznin varsa yayınlıyorum bu şakayı.
Yayınlayın abi yayınlayın.
İyi peki, akşam mutlaka dinle, kendini dinle, tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Hadi bak.